A yüz bir Market bu hafta Perşembe günü on dört Ocak aktüel ürünlerini hızlı hızlı hatırlayalım. Toshiba kırk dokuz inçlik Ultra H D Smart L E D T V üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Toshiba'nın bir diğer televizyonu kırk üç inçlik Smart L E D T V ise iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Reeder P on üç Blue cep telefonu bin iki yüz doksan dokuz liraya gelecek. Seg'den bulaşık makinesi ise bin sekiz yüz doksan dokuz T L altı programlı. Seg'in turbo fırını altmış sekiz litrelik üstü ocaklı bin iki yüz doksan dokuz T L. Amazfit Fit markasından Verge A on sekiz on bir saat beş yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Band üç akıllı bileklik, farklı özellikleri var, seksen dokuz doksan beş. Kiwi'den şarjlı su pompası otuz dokuz doksan beşe satın alabilirsiniz. A yüz bir bu hafta aktüel ürünlerinde Fisher Price sesli lazımlık seksen dokuz doksan beş. Ahşap bank havluluk istenen ürünlerdendi. Şık güzel bir ürün dokuz doksan beş. Kiwi'den dijital mutfak tartısı da beş kilograma kadar tartıyor otuz dokuz doksan beş. Bu perşembe A yüz bir'de Tefal Easy Gliss buharlı ütü ise üç yüz doksan dokuz lira. Flavel Türk kahvesi makinesi beş yüz watt gücünde yüz doksan dokuz T L. Sinbo'dan profesyonel narenciye sıkacağı doksan dokuz doksan beş. Elle markasından saç kurutma makinesi de yetmiş dokuz doksan beşe A yüz bir market aktüel ürünleri içinde. Aprilla saç maşası seramik kaplamalı altmış dokuz doksan beş. Aprilla yüz temizleme ve masaj aleti otuz dört doksan beş. A yüz bir market kataloğunda Felix yağ ve su ölçer dijital baskül seksen dokuz doksan beş. Aprilla kablosuz erkek bakım cihazı altmış dokuz doksan beş. Aprilla'nın bir de kulak ve burun kılı kesme makinesi var, on dört doksan beşe bunu da alabilirsiniz. Mermer görünümlü yanmaz yapışmaz midi ürünler on altı santimden başlıyor, yirmi iki santime kadar değişiyor. Çapları her biri yirmi iki elli, seçin alın. Luminarc'tan şimdi tabaklar var. on yedi santimlik olan sekiz elli. Servis tabağının yirmi bir santimlik olan on elli, bir de yirmi beş santimlik olan var on bir elli de bunun fiyatı. Daha da büyük lazım derseniz Luminarc'ın servis tabağı yirmi dokuz santim, o da on beş doksan beş dedikten sonra bir hatırlatma yapalım lütfen. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerin de tümünü açmayı sakın ama sakın unutmayın. Keramika makarna tabağı yirmi sekiz santim genişliğinde on bir elli. Paşabahçe Ahenk çay seti on iki parçadan oluşuyor. Bu da yirmi yedi elli. Seramik kaseler var on iki buçuk santim genişliğinde şık güzel ürünler dört doksan beş tanesi. Emaye yoğurt tenceresi üç buçuk litre hacminde otuz dokuz doksan beş. Salata kasesi de iki nokta sekiz litre hacminde yedi doksan beş. Mesela saklama kabı üç nokta altı litre hacminde olan dokuz doksan beş. Trend saklama kapları var. Üçlü ya da dörtlü hangisini isterseniz set olarak dört doksan beşe alabiliyorsunuz. Benekli kase de üç litrelik yedi doksan beş. Yumurta saklama kabının on beşte olanı da yine aynı fiyat yedi doksan beş. Bulaşık süzmatiği yirmi ikiye Böyle kırk santim ebatlarında yedi doksan beş. Zorlutex karakter lisanslı bebek battaniyesi yirmi bir doksan beş. Zorlutex karakter lisanslı battaniye çocukların sevdiği figürler elli dört doksan beş. Tek kişilik yorgan elli iki doksan beş. Rubenis Bay Bayan şemsiye kılıflı otuz dört doksan beşe alabilirsiniz. A yüz bir indirimleri içinde ev ve banyo aksesuarları seçin alın buradan dokuz doksan beş ne alırsanız. Piranha'dan tripod telefon tutucu on iki doksan beş, esnek bacakları var. Mercusys'ten kablosuz ağ genişletici doksan dokuz doksan beş. Piranha'dan klavye mouse seti kabloludur bu ürünler arkadaşlar. otuz dokuz doksan beşe alabiliyorsunuz. GoSmart'tan tam yüz yirmi sekiz gigabaytlık Smart U S B bellek elli dokuz doksan beş. Piranha'nın Bluetooth kulaklığı spor kullanım için aynı zamanda mikrofonludur da otuz dokuz doksan beş. GoSmart U S B kablo iOS ya da Android işletim sistemleri için dokuz doksan beş. GoKiddy'den kinetik kum seti on dokuz doksan beş set halinde. GoKiddy slime hazırlama seti de var. Gördüğünüz set on dokuz doksan beş. Lisanslı yer puzzle farklı figürlerde işte Frozen ya da pijama askeriler on dokuz doksan beş. Sabahattin Ali kitapları her bir kitap üç doksan beş. Eğitici dostluk hikayeleri ise son ürün. Burada da istediğiniz herhangi bir hikayeyi iki doksan beşe alabilirsiniz.